Arkadaşlar, herkese yeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni kartlarımı şey yapacağım. 334 tane normal var. Şöyle göstereyim size. Bir dakika, 334 tane. 334 tane. Şunlar 31 tane hologramlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi hologramlı. Size bir tane göstereceğim, o fıstık gibi. Hazır mısınız? Bakayım nerede? Hazır mısınız burada? Kaçlık? 385'lik. Şöyle 85'lik arkadaşlar. Ronaldo. Bunun adını bilmiyorum. Çinli bir tane. Bakın şuna görüyorsunuz mu? Bu da hologramlı. Arkadaşlar 31 tane de hologramlı var. Bir tane hologramsız yok. Yani şöyle göster. Şu 1, şu 2, bu da hologramlı, şu 3, şu 4. Bu PES 2024'te bende var bilgisayarda. Şöyle gördüğünüz gibi Bakasetas da var bu arada hologramda. Öyle baya baya var. Bakın şöyle. Daha vardı. Ya arkadaşlar videoyu uzatmak istemiyorum, anladınız mı? Yoksa ban yerim. 6 saatlik çekime şeyim var. Kapasitesi. Çüş. Arkadaşlar koltuğu kaldırırken oldu. Şimdi. Evet arkadaşlar. Biraz bana bakın. Evet kartlar. Görüyor musunuz? Anam elime zor sığıyor. 430, 334 tane.
Arda var. Arda. Ama ben Trabzonluyum. Bara bara bara. Biri biri biri. Arkadaşlar Trendyol'da satışa koyacağım. 1000 tane olsun. Hakikaten diyorum ha. Okulların açılmasına da 14 gün kaldı yani. Öğretmenim siz hala beni takip ediyorsunuz mu? Bu arada yeni mouse oldum. Full bilgisayarla oynadım. Hiç ders çalışmadım. PUBG oynadığım için rahat. Oğlum şunlara bak. Full full hologramlı. Arkadaşlar şunların hepsini 500 lira satarım bak size hologramlar. Okey. Bilmiyorum. Ama satarım size. Yani o kesin de. Bak kart oynayalım sizde. Mesela. Bak telefondan oynayacağız ama. Bak, kaç Arda atayım? İlk önce iyice bir karıştıralım. Heh, karıştırdık. Kaç Arda atayım? Kimler izliyorsa. Bana hepimize onlar. Onarımı aldım. Sana da 10 tane veriyorum. Brawl Stars kartları da var. İlk ben başlayayım istersen. 9. Bakalım senden ne çıkacak. 7. 6. Şurayı okudum. 6. Sana atalım. 4. Sende de 4 çıktı. 9. Bende 9 çıktı. Bakalım sende ne çıkacak. 4 çıktı kanka sende de. Bende de 8 çıktı. Vallahi bilmiyorum kim kazanacak. Kanka aldın kartları. Aldın şaka gibi. Aha.
Koydum hemen 6. Heh. Sen at. 9 attın lan. Senin kafana. Aa 8. At bakayım. 7 attın. 7 attım bak. Vallahi 7 attım. Bak. 7 senin attığına bak bir de. 7. Aldım. Oh. Atıyorum. 6. Sana bakalım. 6 aldın yine. Senin Allah belanı versin. 6 hemen koyalım. Kaldırdım. 6 attım. Sen atıyorsun. 4 9 9 kanka senin ağzına tüküreceğim ama ha. Yeter, alma artık. At. 4 9. Hay ebesinin. Başlayacağım ha. At. 4 9. Ananın gözü ama ha, yeter ha. Alma artık ha. Kanka senin kartlarına bak, benimkilere bak. Bitti anasını. 9. 9 sonunda alabildim. Oh be. 8 bakalım. 9 alamadın. 7 alamadım. 8 alamadım. 7 alamadım. 4 alamadım. 9 alamadım. Son bir kartım kaldı. 8 alamadım. Alamadım. Kardeşim 9 alamadığım için alttaki kartları alıyorum. Bunlarla devam ediyorum. Şimdi ben atıyorum 8. Sen alırsan sen yeniyorsun. 9 mu? 9 aldım. Burada hala yeniyorum. 7. Anladık, sen de alıyorsun. 6'sın. Ben 8 attım.
Ay bir dakika, sende sıra. 6 attın. 7 attım. Sen 9 attın. Ben 4 attım. Sen 2 attın. Ben 9 attım abi. Sizle oyun oynamak çok eğlenceliymiş bu arada. 9 dakikadır video çekiyoruz. Ben 9 atmıştım değil mi? Sizde 4 8. Allah kahretsin, kartım bitti ya. 6 lütfen. 9 Allah kahretsin. 6 8 Allah'ım 2 kartım kaldı. 4 4 attınız. 9 kaybedeceğim, hayır. 9 aldınız. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Allah'ım. Attınız 9. 9 abi 9 abi ağzına tüküreyim. 9 9 9 9 9 lan 9 9 9 9 9 9 lan 9. Abi siz atın lan. Neyse atıyorum lan. 9. Ağzına tüküreyim 7. Allah Allah. Hayır hayır kaybetti. 7 bir tane daha atayım mı senin yerine? Allah kahretsin. Kazandın. Yapacak bir şey yok. Kazandın. Kazandın. Bir tur daha oynayalım mı? Neyse oğlum, videoyu uzatmayayım. Burada arkadaşlar kısa video oldu. Adamlar 12 dakika 1 saat falan çekiyor. Biz ise 11 dakika. Arkadaşlar beni bir 50 abone yapalım da böyle canlı çekeyim sizin için. Hologramları sizin için bir göstereceğim ya. Video azıcık uzun olsun. Şu var, ben bunu bilmiyorum hacı. Benim futbolla alakam yok. Anladın mı? Ben futbolu çok sevmiyorum, izlemiyorum. Trabzonluyum. <laughs> Anladınız. Trabzon olmasa dedem dövüyor. Şöyle 354'lük Bakasetas. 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 84'lük.
868'lik. 368'lik. 88'lik. 153'lük altın hologram. Şu an şeye bakıyorum. 78 hız, 78 şut, 62 pas, deri 76, defans 36, senin ağzına tüküreyim Fenerbahçe. Fizik 79. Püh, Allah kahretsin. En sevdiğim. Bunu bana babam çıkardı böyle. 385'lik. 417'lik hologramlı. 369'luk. 105'lik altın hologram. Bunlar hiç parlamıyor. Şöyle parlıyor. O da o kadar. 10 11. 162'lik gümüş kart hologram. Hiç parlamıyorlar bak. Altınlar hiç parlamıyor. Altın hologramlar. 452'lik hologram. Hava adama gıcık oluyorum. Hareketine bak, özürlü. Of, çok var daha. Arkadaşlar işte uzatmak istemiyorum böyle de. Şuraya bakın, şunu nasıl bitireyim? Yarısını bitirmişim de. Hadi neyse azıcık daha devam edelim. 131'lik gümüş hologram kart. Göstereyim size de. Mahrez 87'lik hologram kart. Mahrez. Ne lan bu? İsveç'ten bir adam, yıldız. 1080'lik Alexander Isak 1080'lik. Oha! Defans 40, atak 88, hız 88, 79 güç, yaş 23, boy 1.92. İğrenç.
Benim babamdan küçük abi. Yaş 31. Salah. Hologram. 128'lik gümüş hologram. Salah. Defans 50. Atak 93. Hız 93. 80 güç. Yaş 31. Boy 1.75. B. Şöyle size göstereyim. Salah'ı tanıyan. Yaş 21. Atak 63. Defans 83. Hız 93. 78 güç. Boy 1.83. Hologram size göstermedim şöyle. Harry Kane İngiltere'de yaşıyormuş. 111'lik altın hologram. Hız 80, atak 99, defans 57, güç 93, hız 80, yaş 30, boy 1.88. Böyle. 2 metre olmuşsun adam. 2 metre olursun, azıcık daha bekle. Şu. Atak 61, defans 78, hız 83, 67 güç. Jose Gaya. Yaş 28, boy 1.72. Ha bu da 2 metreye yakın. Öbürü 2 metre olmuştu. 168 gümüş hologram. Yıldız gücü 86. Atak 84. Defans 59, hız 79, 81 güç, yaş 26, boy 1.84. Oğlum bu tam 2 metre olmuş. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Şu kadar kaldı. Evet arkadaşlar geldim. Dışarı arkadaşlarım oyun oynamaya çalışmış maç. Oynadık da oynadık da geldik. Ay neredeyse bir saattir oynuyoruz arkadaşlar. Terden öldüm, bir duşa girdim, yine aynı kıyafetlerimi giydim. Şimdi Pedri Barcelona'da İspanya merkez orta saha 21 merkez orta saha 82 hız, 73 şut, 85 pas, deri 91, defans 74, fiziksel 78.
Oh, hologram. 1122 21'lik hologram kart. Piotr Zielinski. Yabancı bir şey yazıyor ama anlamadım. Atak 77, defans 70, hız 79, yaş 29, boy 1.80. Oğlum adam 2 metreye gelmiş anasını. Aha. Boy 1.80 anasını. Boy 1.80. Yaş 24. Yaş 24. Victor Osimhen. 132'lik gümüş hologram kart. Napoli. Napoli. Atak 88, hız 95, yaş 24, defans 47, güç 90 az. Bence kötü oğlum, o kadar değil 90. 99 olsa daha iyiydi. Gelmişti. 90 güç. Boy 1.83. Boy 1.84. Saul Nick U Ez. Alito Joe Martin. Atak 81, defans 84, hız 74, yaş 28. Adam gelmiş 30 yaşına. Boy 1.84 dediğim gibi. 147 gümüş hologram kart. Anam. 362'lik yıldız gücü. Hologram kart 267. Güç 362. İspanya'da yaşıyor. Hız 364. Euro 45. Yaş 26. Boy 1.89. Adam 2 metre olmuş anasını. Şöyle size yine göstereyim. Son 3 kartımız. Defans 46, atak 94, iyi bak atak. Hız 93, yaş 31. Oha! Ama benim babam da yine de küçük.
50 milyon eurosu var adamın ana. Tövbe estağfurullah. Yıldız gücü 94. 126 gümüş hologram kart. Güney Kore'de yaşıyor. Atak en baştan okuyorum. Atak 94, hız 93, yaş 31, defans 46, 63 güç, boy 1.84 adam gidiyor. Uruguay diye bir şey. Hologram kart. Hologram kart 87. Yıldız gücü 352. Oo. Çok iyi bir kart ya. Baksanıza. Fenerbahçe'den. Yaş 24. Boy 1.70 çok kısa. 352 güç. 348 hız. Yıldız gücü 85. 157 gümüş hologram kart. K H V I C H E A G V A R T A T S K H E L I A. Napoli. Napoli diye bir şey. Atak 83, defans 46, hız 89, yaş 22, 85 milyon euro, 78 güç, boy 1.89, 1.83. Gürcistan'da yaşıyor. 85 milyon şey var. Anladınız. Böyle hologramlarım var. İşte. Hepsini 500 lira. Ha bu Ayşem'i satamam. Ayşem oğlum, Messi'ci değilim ben. Messi bebedir ha. Ağzına tüküreyim. Ronaldo en iyisi lan. Tipli diye sevmiyordum. Eskiden Messi'ciydim. Ondan sonra daha eskiden Neymar'cıydım. Artık Ronaldo'cuyum valla, değişebiliyorum. Belki Aboubakar'cı, belki Icardi'ci. Her şey olabilirim valla. Benim abim Furkan abim Beşiktaşlı. Trabzonluydu. Trabzon kötü diye sevmiyor. Hamsi tutayım seni diyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bak şurama parlama vuruyor. Hem de şundan. Neyse arkadaşlar. Videoyu artık bitirebilirim. Size de böyle uzun video çekmek çok yordu beni. Ha arkadaşlar bir de şu var. Şunu göstereyim. Ha bu kartları burada kalsın. Bak. Kanki. Satıyorum. Düdük. Bildiğin düdük. Trabzon'dan aldım. Trabzon bildiğiniz Trabzon. İlçeye gittim. İlçeye gittim. Memleketime gittim acı. Oradan size mermi aldım. Düdük he. Mermileri düdük yaptım acı. Hepsi boş atılmış mermi. Oğlum bende çakı var lan. Almanın ağzına tükürürüm. Ben yapamıyorum yani. Siz yapabilirsiniz, yaparsınız. Dur bir tane, bir kere ben yapayım. Böyle. Satıyorum, bir tanesi 5 lira. Alın alsın. Trabzon'dan aldım onu. <laughs> Diye geçilmiyor. Okullar açılacak. Daha hiç video atamayacağım. O yüzden uzun video çekerim geldi. Ben eskiden buna para koyuyordum. 7625 lira var. 8000 lira mı olacak? 3 tane çeyrek altınım var. Gram mıydı çeyrek miydi hatırlamıyorum. Ama 7000 liram var. 3 tane çeyrek mi altın? Hangisi bilmiyorum ki. Oğlum bu da bir sığmadı yavşak gibi. S, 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 S. Satıyorum. Tanesi 5 lira. Oğlum sırf var ya. İzleyin diye çekiyorum lan. Arkadaşlar. Bir tane ilan var. Nerede o? Bir dakika. Arkadaşlar şöyle ATV var. Bunu satacağım Trendyol'da. Ama şarjı yok. Şarj aleti yok. Şarj aleti bu sabah kırıldı. Neyse hadi görüşürüz.